Herkese merhaba. Bakalım telvelerimiz bugün bize neler söylüyor. Şöyle bir açalım. Gününüz güzel başlasın, güzel de devam etsin. İçinizdeki sıkıntılar gidiversin inşallah. Güzel şeyler var. Güzel şeyler var maşallah. Kendinize koyduğunuz hedeflere yaklaştığınızı hissediyorsunuz siz. Kendinize böyle hedefler koymuşsunuz. Ve her şey olur bu hedefler. Mesela şey diyebilirsiniz. Efendim, ben bu işten bu ay ek gelir olarak, mesela bir geliriniz var da ek gelir olarak atıyorum, küçük düşünenlerdenim ya ben, 4.000 lira kazanacağım derken böyle çok yaklaştığınızı görüyorsunuz. Bu da sizde daha çok istek, daha çok çalışma azmi veriyor. Bu size böyle daha çok istek veriyor. Daha çok çalışabilirim, bunu daha ileriye götürebilirim, bir hedef daha belirleyebilirim yapıyorsunuz. Yaklaştığınızı gördükçe heyecanlanıyorsunuz. Kendinize başka hedefler koyuyorsunuz. Budur zaten hayat. Kendinize başka hedefler, daha yüksek hedefler koymak. Bazen de böyle küçük gelirler, küçük şeyler insana mutluluk verirler. Bir evden ayrılmış ya da bir iş yerinden iki kol ayrılmış. Şu mu olur, bu mu olur dediğiniz bir şey var böyle. Bu mu olur, bunu mu yapsam daha iyi olur, şunu mu yapsam daha iyi olur diyorsunuz. Ve kendinize bir şey yapmışsınız. Bakın iki tane kol ayrılmış. Bir tanesi daha çok kazanmış. Keşke buraya demeyeceksiniz. Burayı da çoğaltmak için uğraşacaksınız. Belki de bu ufak bir gelir, ufak bir şey, daha küçük bir şey olacak. Fakat şu taraf oldukça güçlenmiş. Belki oraya verdiğiniz kişi, gönderdiğiniz işte bir çalışanınız daha çok gayret etmiş ya da oranın potansiyeli daha yüksek olabilir ama iki kol da size güzel kazançlar getiriyorlar. Kendisini sizin yanınızda çok güvende hisseden biri var. Yani siz hiçbir şey yapmasanız bile siz varken kendini rahat hissediyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yanında oturuyorsunuz belki. Kendini rahat hissediyor. Böyle her sıkıştığında size dayanabileceğini biliyor. Her sıkıştığında, her zorda kaldığında size dayanabileceğini biliyor. Yaşlı ya da çocuk öyle öyle olur. Yani böyle çok da kendi işini çok kendisi yapamayan birisi, kendini güvende, sizin yanınızda güvende hisseden birisi. Bazen sizin onaylamadığı bir davranışınızı bile hoş görüyor. Çünkü sizi kaybetmekten çok korkuyor ve sizin varlığınız ona çok cesaret veriyor. Siz de Bu işi gönüllü yapıyorsunuz zaten. Maşallah sizin de gönlünüz geniş ve size de yük olmuyor gibi. Bu bir dönem. Bu dönemde böyle geçecek galiba. Bir kutlama var. Bir kutlama var. Şurada bir pasta var. Efendim doğum gününüz mü? Size sürpriz yapılıyor gibi. Ama sizin bu sürprizden sanki haberiniz var. Ama bu toplulukta, kalabalık bir topluluk, bu toplulukta sizi kıskananlar var. Hem de oldukça kıskananlar var sizi. Yani bir kişi, iki kişi değil. Kıskanılıyorsunuz. Belki başarınız kıskanılıyor. Belki böyle sahip olduklarınız kıskanılıyor. İçinizdeki yarayı çok dışarı vurmadığınız için sizin mükemmel görünüşünüz kıskanılıyor olabilir. Sizi kıskananlar var. Bir yani nasıl birinin, çok yakın olmadığınız birinin bir sorununu görüyorsunuz siz. Belki de fark ediyorsunuz. İşte bir sorununu, bir şeyini fark ediyorsunuz. Çok yakın değilsiniz. Kan bağınız yok, akraba değil. Öyle birinin bir sorununu fark ediyorsunuz. Ondan talep gelmeden yardım edeceksiniz siz bu kişiye. Hani şöyle yolda elinde ağır bir yük görseniz, görüp onu bile alabilirsiniz. Onu bile taşıyabilirsiniz. Hani kalıcı, ilerleyen bir dostluk değil. Sadece belki karşı tarafı mutlu etmek, belki de kendinizi vicdanen rahatlatmak, öyle bir şey. Belki de böyle bu sizin alışkanlığınız, bazı insanların küçük problemlerini giderivermek. Onlar istemeden de olsa giderivermek belki de sizin bir alışkanlığınız. Bir sandaldasınız ama bu sandal tek kişilik. Bir probleminizi tek başınıza çözeceksiniz ya da bir başarıya tek başınıza gideceksiniz. Evet, bu başarıya tek başınıza gideceksiniz. Bu benim yeni ördüğüm bardak altım. Kolay Örgü Dünyası, Çan Çiçeği Örgü kanalımda bunu paylaşacağım yeni. Bunu yeni ördüm. Bu yeni projem benim. <laughs> Reklam mı oldu? Yok canım. Bir keçi var. Çok inatçı bir keçi. Çok inatçı bir keçi. Yani inatla bir şeyleri çözüyorsunuz ya da böyle inatla ayak direyerek bir teklifi kabul etmiyorsunuz. Belki bir şeyin varlığını kabul etmiyorsunuz. Bir inatçı bir kişiliğiniz var. Bu inatçı kişilik bazen size çok olumlu sonuçlar getiriyor. Bazen de böyle bazı fırsatları kaçırıyorsunuz diyebilirim.
Evli olanlar için, evli olan çiftler için evliliklerindeki sıkıntılar geride kalıyor. Neredeyse boşanmanın eşiğine bile gelmiş olabilir bu çift. Yani belki de sizsiniz bu. Neredeyse boşanmanın eşiğine gelmişsiniz. Geçtiğimiz aylarda, yani şöyle çok da eski değil. İşte bu 1-2 ay içinde sağduyulu davranışlarla, belki iki tarafında mantıklı değerlendirmeleriyle evliliğini kurtaran bir çift var. Böyle evliliğini kurtarıyor. Bir şeyler ağır basıyor olabilir. Eskide yaşadıkları güzel şeyleri hatırlıyor olabilirler. Bir şeyler ağır basıyor olabilir. Ayrıldıysa da ayrılanlara da hayırlı olsun. Onun da bir sebebi varmıştır, ayrılmaları gerekiyormuştur ama şurada çok güzel bir aydınlık var. Bir evlilik kurtuluyor. Hani çok da kötü değilmiş ama boşanma kararı bile alınmak üzereymiş. O güzel bir şey var. Hani böyle bir yerde hep tarlalar, araziler vardır ya işte çoğumuzun köyünde. Efendim benim işte orada dedemin yerleri var ama ortaklığı amcalarla beraber, emmiler, işte halalar, teyzeler onlarla beraber. Kim işlerse o köyleri, oradaki yerleri kim işlerse onlar faydalanır oralardan. Kimsenin de pek sesi çıkmaz. Yani oralar var biliriz biz ama miras olarak da düşünmeyiz. Çünkü 40 kurda bir hurda derdi eskiler. 40 kurda bir hurda düşecek. Evet, bundan da bize ne olacak gibi düşünerek çok da üzerine gitmediğimiz yerlerdir. Ama şöyle gittiğimizde işte bir tarlanın kenarında dolaşırız ya da bir amcanın çayını içeriz. Öyle bir şey. İşte böyle bir yerden paylaşma var. Birileri bu mirasın peşine düşmüş. Siz de faydalanacaksınız bundan. Yani bir lokma da olsa size de düşecek. Fakat bunun bereketi çok. Belki de bununla işinizi büyüteceksiniz. Belki de sizin tahmininizden daha fazla bir şey düşecek. Belki de daha değerli bir şey. Belki de değerlenen bir yer burası. Daha değerli bir şey. Tahmininizden daha fazla bir pay düşecek size. Bir karışıklık var. Bir kavga belki. Belki bir trafikte kavga, sokakta kavga, markette kavga bir şey. Bu kavganın içine girmekten biraz böyle bir kendinizi çekin. Eğer sizle çok birebir ilgili değilse ya da hiç sizle ilgili değilse içinden buraya girmekten kendinizi geri çekin, olay büyüyebilir. Bazen sizi çok ilgilendirmeyen bir olaya dahil olmak sizi yıpratabilir. Eğer sizle çok alakalıysa bile bir durumda la havle deyip kenara çekilmekte fayda var. Bir şeyler sizi küçültmeyecektir, bir şeyden koruyacaktır. Çünkü bazı insanların yolda, izde, trafikte, efendim bir hastanede, toplu taşımada nasıl davrandığı çok da belli olmuyor. İnsanların davranışlarını kestiremeyiz. Onun için la havle diyerek bir kenara çekilmekte fayda var. Kanat açmış biri var. Böyle kanatlarını açmış. Artık ben buradan gidiyorum diyor. Sanki aileden gidiyor. Artık kendi başına, kendi yani bir takım şeyleri, yetenekleri kısıtlanmış burada olduğu için, bir yere ait olduğu için bir takım yetenekleri kısıtlanmış, bir takım yeteneklerini kendisi böyle bir kenara atmış, hani yapamamış, kendini gösterememiş. Artık bu kendini göstermek için olduğu yerden, ait olduğu topluluktan, belki bir aileden, belki bir iş yerinden, belki bir ilden, ilçeden, belki de bir memleketten gidiyor. Bu kanat açmış gidiyor ve bu kendi yolunu çizmiş. Çok fazla gecikmeden ben diyor gidiyorum. Hayatımın başka bir yönüne, başka bir tarafına kendim bakacağım dediği bir şey var. Tabağımıza bakalım. Bakalım tabağımızda neler var. Güzel müjdeler var, güzel aydınlıklar var. Size kendini rakip gören biri var. Böyle belki işinizde ama daha çok işinizde değil, eşinizde rakip görüyor. Yani bu aralar sevgilinizi, eşinizi koruyun, sahip çıkın. Duygusal ilişkilerde kendine rakip gören birisi. Biliyorsunuz ki olur böyle takıntılı kimseler. Efendim işte ben eskiden onu seviyordum da yok falancayla evlendi de bilmem ne, öyle bir şeyler olur. Kendini size rakip gören biri var belki de sizin hiç haberiniz yokken. Öyle bir kısmete ayağınız çarpmış ki, öyle bir kısmete, öyle bir fırsat ayağınız çarpmış ki böyle kaldırmak için çok uğraşıyorsunuz. Bakın tutmuşsunuz, ucundan birisi tutsun da kaldırsın diye bakıyorsunuz. Fakat hayır, bu sadece sizin kısmetiniz. Onun için onu siz kaldıracaksınız ve siz sahip çıkacaksınız ona. Çok güzel bir kazanç bu. Büyük bir kazanç maşallah.
İşinizi yönetmek için bazı kararlar alıyorsunuz siz. Belki biraz daha büyütmek için ne yapabilirim, ne yapabilirim diye çözümler arıyorsunuz. Çünkü bu işinizi büyütmek için önünüze bazı fırsat, bazı akıllar gelmiş sizin aklınıza fikir. Bazı fikirler var. Bu fikirleri siz yöneteceksiniz. Güzel aydınlıklarınız var. Bakın çok güzel aydınlıklarınız var. Onun önünde de giden birisi var. 3 kişilik bir aile var. Bu ailenin ocağı yanmış. Eğer bir sallanma yaşıyorsa bu aile birbirlerine sımsıkı sarılarak yuvayı kurtarmışlar. Bu aileye dışarıdan etkiler var. Efendim iki tarafında akrabası, anası, babası, iki tarafında da ailesi, büyük ailesi olabilir bunlara etki eden, olumsuz etki eden ama bunlar kendi yuvalarını kurtarmışlar. Bir çocuk var ya da hamilelik var hayırlısıyla. Yani 3 kişi ama hamileyken 3 kişi ama doğmuş bir çocukla 3 kişi, 3 kişilik bir aile bu. Maşallah güzel çıkmışlar bazı şeylerin içinden. Biz çekirdek aileyiz diyerek çekirdek ailelerine sahip çıkmışlar. İdrar yolu enfeksiyonlarını ciddiye alın. Cildinizde çıkan yaralar, sihirler, bunlar bir doktor ihtiyacı yaratabilirler. Hani doktora gidin. Şundan dolayı ben içime kapanığım, boş verin, gidin. İdrar yolu enfeksiyonları psikolojik bile olabilir. Bazı insanların ruh hali, efendim üzüntüsü idrar yoluna vurur. Bazısının başına vurur, bazısının midesine vurur biliyorsunuz. Ama yine de doktora giderek her türlü yardım almakta fayda var. Sosyal medyada bir proje mi yapıyorsunuz? Sosyal medyada yaptığınız, başlatacağınız bir proje oldukça kazançlı bir durum olacak bundan. Bu kazançlı bir durum belki psikolojik olarak size iyi gelecek. Belki de en büyük kazanç bu. Psikolojik olarak size iyi gelmesi. En büyük kazancınız bu olabilir. Bazen ruh halinizin ve mutluluğunuzun iyi olması, düzgün olması paradan çok daha değerlidir. Kardeşlerinizle arada böyle gri ilişkiler varsa, böyle kardeşlerinizle olan ilişkileriniz grileşmişse artık daha sıcaklaşıyor. Bir şey olmuş. Sizin aranızı düzeltecek bir şey var. Özellikle annenizle bir probleminiz varsa çözüyorsunuz. Anneler zaten çocuklarını gitseler bile gitti kabul etmezler. Geldikleri zaman da hiçbir şey yok gibi kabul ederler ve sarılırlar.
Evet, çözüyorsunuz. İlişkileriniz kuvvetleniyor. İki yerden size kısmet geliyor. İki yerden. İki yerden gelen kısmeti de kucaklamışsınız. Küçük veya büyük fark etmeksizin bereketli bunlar. Size iyi şeyler getirecek, iyilikler getirecek. İki tane kulak var. Siz böyle açmışsınız kulaklarınızı, iki tane kulak, güzel şeyler duyacaksınız. Ya da sizden saklanan bazı şeyler, bazı sırları duyacaksınız siz. Bu sırlara göre hareket edeceksiniz. Kendinizi ona göre ayarlayacaksınız. Bazı sırlar var. Sizin duymanızda sakınca görülmüş daha önce ya da sizden saklanmış ama siz bunları duyacaksınız artık, kulaklar açılmış çünkü. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa sizin ve iyi insanların olsun. Daha güzel, iyi insanların olsun. Bizim için bize ne iyi gelecek, ne bizim için bizim hakkımızda hayırlısı, onları biz bilemeyiz. En güzel onları bilen Cenab-ı Allah bize iyi şeyler göstersin. Sizleri seviyorum.